Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uçak süreceğiz. Yani Minecraft'ta uçak süreceğiz. Ama uçak nasıl süreceğiz şöyle göstereyim. Odun da alaka. Burada odun zaten ben koymuştum. İçinden geçebiliyoruz ta ki binemeyene kadar. Şimdi biliyoruz ve biraz da uçacağız. Abi uçmadan da dur uçtu. Bir şey olmaz. Neyse, uçmadan önce arkadaşlar biraz şey getireceğim. Yani gece uçacağız. Gece olması da tabii saati gece bak. Şöyle çekeyim. Heh. Tamam. Saat gece oldu, zombiler gelmeye başladı. Az. Dur, zombiler arasında dur bir şey olacak mı? Tamam. Lan dur, ne yapacaksın ya? Şimdi hayatta kalma yapacağız. Benim bir şey olmadı diyeceğim de. Ne oldu la? Oğlum canı gitmiş ya. Ben zaten doğru ben bulmuştum. Tamam, yukarı çıkalım. Niye çıkmıyorlar? Tamam. Şimdi çıkıyoruz. Tamam. Şu odunları eğer atsam ne olacak acaba? Odunları atarsa bence aşağı gelecek. Belki aşağıda bir zombi var olacak. Zombi de odunu alacak. Öyle düşünüyorum yani. Öyle falan filan ama. Neyse dur. Odun atasım var. Attım. Neyse bir hareket ediyoruz. Sakın çıkmayalım. Eğer çıkarsak işimiz kötü olabilir. Dur, bulutlar gelmiş. Şöyle tamam. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Bulutların üstünde çıkacağız. Ay çıkıyoruz.
Tamam, buradan üstüne çıkabildiğimize göre artık sürebiliriz. Şöyle bir şey diyeceğim. Ben dedi. Yani bir tane fotoğraf göndermiştim. Onu eminim görebilmişsinizdir. Yani fotoğrafta BJK ve GS'nin şey vardı, resimleri. Öyle söyleyeyim. Onlar vardı. Ondan sonra da neydi? Şey olacaktı. Ondan neydi? Şey olacaktı. Yani ondan diyecekken şey akşam ben 1-3 dakikalık bir video yapmışım şu an. 4 dakika oldu. Dur arkadaşlar. 2 dakika. Hey geldim. 2 dakika ışığı açmaya gittim. Az önce ekran şey oldu lan. Dönü tabi öyle donmeler oluyor. Bütün telefonlarda. Çünkü ters olunca düz oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. Ben ne de yani şöyle bir şey diyeceğim. Benim kuşumdan bir tanesi çıkmış. Zaten bir tane videosunu kızgınlığını yapmıştım. O videoda neydi? Limon da satıldı. Onu söyleyeyim. O da satıldı 1 milyar mı öyle 1000 TL mi öyle falan o kadarlık bir kuşu. Neydi bize 500 TL verdi falan filan. Ama neyse 5 dakika oldu. Neyse. Ben bunu değil devamını yapacağım. Ve abone olmayı unutmayın. Tavuk abiye geçelim. Görüşürüz.